Alerjik nezlenin tanısını koymak için hastanın öyküsü normalde yeterlidir. Ancak hastanın öyküsü ve fizik muayene ile tanıyı kolayca koyabiliriz. Bu tanıyı kesinleştirmek ve desteklemek amacıyla bir takım testler de yapılmaktadır. Alerji testleri yapılmaktadır. Bu testleri de ikiye ayırıyoruz. Kan testleri ve deri testleri olmak üzere. Deri testleri daha spesifik testlerdir. Ön kol yüzeyine yapılarak buradaki kızarıklığın ve kabarıklığın derecesi bize alerji hakkında bilgi verir. Diğer kan testlerine göre daha spesifik ve daha ucuz bir maliyeti, daha ucuz ve daha kısa sürede yapılan testlerdir. Deri testleri 5 yaşından sonra tanı değeri kazandığından 5 yaşından önce bu testleri genellikle uygulamıyoruz.